Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen kamera arkası görüntüleri sizlerle paylaşmaktayız. Aşk Mantık İntikam dizisinin e, çok güzel bir bölümü yine sizleri beklemekte olacak. Ve Burcu Özberk ve İlhan Şen'den gelen esrarengiz kareler var ki herkes tarafından çok beğenilecek. Evet arkadaşlar, on ikinci bölümde düğün olacak. Bakalım düğünde neler baş verecek? Düğün sona kadar güzel geçecek mi? Ve düğünün sonu nasıl bitecek? Burcu Özberk ve İlhan Şen aşkı her zamanki gibi çok güzel karelerle ekranlara yansımış olacak. Sizler için daha güzel görüntülerimiz olacak. Hoşça kalın arkadaşlar.